Merhabalar değerli dostlar. Doğan Kitap Evi'nde, Doğan Kitap Evi'nin misafiriyim. bin dört yüz kırk sokak, No üç, Alsancak, İzmir burası. Şöyle sokağı da göstereyim size. Sonra videolardan bulamıyoruz Nuri Bey diyorlar. Halkbank'ın hemen karşısında Alsancak. Adresi tekrar söylüyorum. bin dört yüz kırk sokak, No üç, Alsancak, İzmir. Telefon sıfır iki yüz otuz iki dört yüz yirmi iki yirmi sekiz sıfır iki iki. Tekrar telefonu söylüyorum. sıfır iki yüz otuz iki dört yüz yirmi iki yirmi sekiz seksen iki pardon. Şimdi dünya klasikleri burada var. Bakın. Dünya klasikleri var. Yerli yabancı kitaplar var. Her tür kitabı burada bulabilirsiniz. Romanlar var. Ansiklopedi setleri var. Artık onlar da çok da değerli değil. Bilginiz olsun. Bakın burada da bilgi amaçlı kitaplar var. Çocuk hikaye kitapları var. Çocukluğumuzun kitapları. Biz bunlarla büyüdük. Dünya klasikleri var. Türk klasikleri var burada. Bakın kitaplardan duvarlar var burada, biliyor musunuz? Çok güzel. İstediğiniz kitabı bulabilirsiniz. İşte dünyada meşhur olan yabancı yazarların kitapları. Ne ararsınız burada var. Psikoloji kitapları da var. Şiir kitapları var. Dünya klasikleri var. Edebiyat var. Kültür sanat kitapları var. Roman çeşitleri var. Ders kitapları var. Üniversite hazırlık kitapları var. Dergiler var. Eski S B S hazırlık var. Kaynak kitaplar var. Müfettişlik, uzmanlık, polislik, jandarma sınavlarına hazırlanmak için kitaplar var. İngilizce, Almanca, Fransızca, Rusça, İtalyanca kitaplar var. Osmanlıca ve diğer dillerde araştırma yapıyorsanız romanlar var. Konuşma kılavuzları var. Yabancı dil ders kitapları var. Sözlükler var. Her dilde sözlük mevcut. Gramer var. C D plak, poster ve kasetler Burada mevcut. Doğan Kitap Evi burası. Alsancak'ta Halk Bankası'nı bulduğunuz zaman Alsancak Kıbrıs Şehitleri Sokağı'na çok yakın. Hemen Halkbank'ın karşısında sevgili dostlar burası. Ben de birçok kaynağı buradan faydalanıyorum. Geliyorum. Bakın burada da bölümler var. Buradan da ışığı açıp okuyabiliyorsunuz, araştırma yapabiliyorsunuz. Çok fazla bölümler var. YouTube kanalım Gezgin Nuri otuz beş. Siz de abone olup takip edebilirsiniz. Mutlaka bu güzel bilgilerden, kitaplardan yararlanın. Görüşmek üzere.